Evet. Nasıl yapalım? Neyle başlayalım?
Merhabayla başlayalım.
Evet, merhaba, hoş geldiniz. Ee,
Siz önce kendi, yani biraz e, kendinizden söz edersiniz.
biz... Ha. Hı hı.
E, yani yine belki e, izleyenler açısından.
Hı hı. Ee, sinemayla ben Boğaziçi Üniversitesi'nde yoğun olarak uğraşmaya başladım. Orada sinema kulübünde aktif olarak çalışıyordum. Ee, işte Seyfilerle falan da, Seyfiler ve bizim filmin yapımcısı olan Bulut Film'le, Yamaç'la, Bulut Film'in ortaklarından Yamaç'la sinema kulübünde tanıştım. Seyfiler bizden birkaç yaş, bizim kuşaktan birkaç yaş daha küçükler. Ee, ben işte yetmiş dörtlüyüm, Seyfi yetmiş yedili. Ee, onlarla daha çok mezuniyete yakın zamanlarda tanıştık. Ee, biz zaten yani dergi çıkarıyorduk, film izliyorduk kulüpte. Bol bol tartışıyorduk. Daha çok teorik düzeyde bu işleri yapıyorduk. Ee, iktisat okuyordum. Ee, ama evet doğru.
Öncesinde inşaat mühendisliğini kazanmışsınız.
İki sene inşaat, inşaat mühendisi tecrübem var.
Sonra inşaat.
İnşaat mühendisliğini bıraktım daha sonra. Biraz daha sözel bir bölüm tercih edeyim dedim. İktisada geçtim. Ee, üniversitenin ilk yıllarında hiç üniversite okulda ilgim yoktu açıkçası. Yani ilk dört sene doğru düzgün derslere falan da hiç girmedim. Tamamen ilk başta tiyatro, bir sene tiyatro yaptım. Tiyatrodan sonra da sinemayla uğraştım yoğun bir şekilde. Sonra baktım ki bu şekilde mezun olmam mümkün değil. Ee, en sonunda işte bu işleri biraz ikinci plana atıp ders çalışmaya başladım. Toplamda yedi senede üniversiteyi bitirdik. Ee, işte daha çok sinemayla e, uğraşıyorduk. Bugün de hala işte sinema alanında üretim yapan bir sürü arkadaş hep birlikte e, o dönemde bir şeyler yapıyorduk. İşte bu genç kadronun bir kısmı Altyazı dergisini çıkarmaya başladı. E, bir grup e, Seyfi gibi insanlar işte daha pratiğe yönelik bir şeyler yapmak istiyorlardı. Tabii doksanlarda bu konularda çok düşünüp taşınıyorduk ama bir çok ciddi bir şey sıkıntısı vardı o dönemlerde. Kaynak sıkıntısı vardı. Yani film çekmek çok zordu. Zaten o dönemde film çekenler de biliyorsun işte Nuri Bilge Ceylanlar, Zeki Demirkubuzlar falan e, kendi kaynaklarıyla yapıyorlardı filmi ve çok düşük maliyetlerle yapıyorlardı bu işleri. Nuri Bilge Ceylan'ın filmlerini bilirsiniz. Hep ailesini oynatıyordu falan. üç dört kişilik ekiplerle bu işi yapıyordu. Yani o dönemde e, filmler ancak öyle yapılıyordu. üç ya da dört zaten yönetmen vardı. Yılda belki yedi sekiz film yapılıyordu.
E, dolayısıyla bizim için yavaş yavaş bu hani en azından benim için bir uzak hedef haline gelmeye başladı. İşte o sırada master ve doktora yaptım. Yani hem zaten seviyordum okumayı okumayı seviyordum. Hem akademik bir faaliyet, akademik bir alanda hayatımı devam ettireyim dedim sinema olmazsa. Hem biraz askerliği ertelemek gibi niyetlerle vesaire işte master ve doktora akademik hayatım başladı yani. O bir taraftan yürüdü. Ee, doktoramı bitirdim. Zaten o şey akademik faaliyet sırasında, master doktora sırasında İTÜ'de, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak çalışmaya başlamıştım. Hani dolayısıyla akademi artık en azından karnımı doyurabileceğim yer olarak e, ufukta belirmişti. Ona devam ettim. Ama e, kafamda hep film yapma isteği, sinemayla uğraşma isteği hep bir yerde duruyordu. Bir süre sonra dedim ki hatta artık bu yaşa geldim, yıllar geçiyor, film çekemiyorum. Acaba bu işi bıraksam mı? Hani bu hayali artık unutsam mı diye düşünmeye başladım ama kısa süre sonra bunu e, yapamayacağımı fark ettim. Hani bunu yaparsam gerçekten hep kafamda bunu e, yapamazsam hep hayatımda bir şeylerin eksik olacağını, yıllar sonra hep pişman olacağımı falan düşündüm. E, çünkü yazdığım bir takım projeler vardı. Yani kafamda afaki şeyler yoktu. Yazılmış, somuta dökülmüş bir takım senaryo çalışmaları, eskizler vesaire vardı. Hani onları bir şekilde hayata geçiremeseydim herhalde bir yerlerde bir rahatsızlık hissi, bir mutsuzluk hissi kalacaktı. O yüzden e, tekrar iki binlerde tabii Seyfilerin de büyük cesaret vermesiyle tekrar bu işe asılmaya karar verdim. Seyfi işte ilk filmini çekti. Tatil kitabını. Yine o dönemden arkadaşlarımız Yamaçlar bir film şirketi kurdular. Ee, onların büyük ölçüde verdiği cesaretle tekrar bu işe atılıp tabii koşullar da biraz değişmeye başladı Türkiye'de. iki bin dörtten itibaren Kültür Bakanlığı fonları e, ortaya çıktı. E, Bu fonlar sayesinde ilk kez sinema yapmak isteyen insanların önünde bir seçenek açıldı. Yetersiz miktarda da olsa Kültür Bakanlığı projelere mali destek vermeye başladı. Bu sayede bir sürü genç yönetmen film çekmeye başladı. Biz de bu fonlara başvurmaya başladık. Birkaç deneme oldu, başarısızlıkla sonuçlanan. Birkaç denemenin sonunda Tepenin Ardı büyük bir şans eseri diyorum ben. Kıl payı kuruldan geçti, destek aldı. Tabii o senedeki kurulda kurulun bileşiminin de çok bunda bir etkisi vardı. Kurul iki senede bir değişiyor çünkü. Ee, <clears throat> ve her kurul aynı kalitede ve aynı e, ne bileyim politik yönelimde olmayabiliyor.
Kuruldan aldığımız parayla e, bu filme girmeye karar verdik. Seyfi ile bizim zaten eskiden beri bir işte sinema konusunda işbirliğimiz var. Seyfi'nin kısa filminde oynamıştım ben. iki bin üçte yanlış hatırlamıyorsam. iki bin üç ya da iki bin dört. Benim iki bin beş ve iki bin altıda çektiğim iki kısa filmde Seyfi'nin çok ciddi katkısı var. Bir tanesinin kurgusunu falan yapmıştı zaten. Dolayısıyla eskiden beri böyle bir işbirliğimiz var. Ee, Seyfi filmin yapımcısı olmak istedi. Çünkü Seyfi aynı zamanda yapımcılık da yapabilecek bir yönetmendi. Çok çalışkandır, çok disiplinlidir Seyfi. Bir e, organizasyon kafası falan çok olan birisiydi. Dolayısıyla o da filmin seve seve yapımcılığını yapabileceğini söyledi. Enis'le birlikte, Enis de yine bu filmin bir başka ortağı, o da Altyazı dergisinde sinema yazıları yazarak bu işe başladı. Onlarla birlikte para çıkar çıkmaz iki bin on bir yazında e, filme başladık. Filmin hikayesini biraz kısaca anlatabilirim. Biz işte dedim ya birkaç proje hazırlayıp gitmiştim ben bakanlığa. Reddedildi bunların hepsi. Ee, en sonunda Yamaç şey dedi, yani öyle bir şey yaz ki düşük bütçeli olsun ve bakanlıktan para almasak bile bir şekilde sağdan soldan borç alarak çekilebilecek bir şeyler olsun dedi. Ee, ben de düşündüm, benim yıllar önce e, böyle yirmili yaşların başında böyle karaladığım bir eskiz vardı. Tek mekanda geçen, bu filmin olduğu mekanda geçen yaylada e, yine bir günün hikayesi şeklinde ama hikaye çok farklı bir hikayeydi. Tek mekanda olması ve az karakterli olması nedeniyle e, ucuza mal edilebileceğini düşünerek ben bu projeyi tekrar hatırladım. Tekrar düşündüm, tekrar yazdım, tekrar tekrar üzerinden gittim falan derken bu hikaye çıktı ortaya. Bayağı evrim geçirerek çıkmış bir hikaye. İşte bakanlıktan da çıkınca hemen iki bin on bir yazında bu projeye e, giriştik. Bu proje sonuçta film böyle çıktı. Filmin hikayesi böyle. Sormak istediğiniz sorular varsa.
Benim hemen aklıma gelen bir şey, yani biz e, bu piyasanın tamamen dışından kişiler olarak yapımcı e, ne yapar?
Evet. <clears throat> Yapımcı genelde para koyan insan olarak bilinir.
Evet.
E, tabii Hollywood'da falan öyle. Sistem öyle işliyor. Avrupa ve Türkiye'de e, sistem biraz daha farklı. Daha doğrusu bu tip yapımcıların yanında, yani para koyarak bu işe bir ticari getiri amacıyla yaklaşan ve bu işe para koyan yapımcıların dışında bir de başka tür bir yapımcı var. Buna bazen yaratıcı yapımcı falan da deniliyor veya işte art house sinemalarında, sanat filmlerinde yapımcılık yapan e, insanların özellikleri para koyan değil, para bulan insan.
Ee, <clears throat> parayı da şöyle buluyorlar. Fonlar aracılığıyla paraya, paraya ulaşıyorlar. Bu az önce bahsettiğim iki bin dörtte başlayan Türkiye'deki sistem aslında Avrupa'da uzun yıllardır var olan bir sistem. Devlet desteği dediğimiz sistem. Bunlar doğrudan ticari amaç gütmeyen projelere e, devlet belli bir miktarda destekte bulunuyor. Daha sonra bu desteğin üzerine işte siz bir takım paralar arıyorsunuz. E, mesela televizyonlar ortak olabiliyor. E, Avrupa'da televizyon kanalları buna girebiliyor. Veya bazen ticari amaçla insanlar girebiliyor ama bu fonların temel işlevi tıpkı işte operada, tiyatroda olduğu gibi memleketin sanatsal e, seviyesine, kültürel birikimine katkıda, katkıda bulunacakları düşün, düşündükleri e, eserleri, sinema eserlerini desteklemek. Dediğim gibi Avrupa'da zaten olan bir fondu bu. Türkiye'de iki bin dört itibariyle kuruldu. Yapımcıların dolayısıyla yaptığı temel iş e, bu fonlar aracılığıyla bir kere para bulmak. Sadece bu fonlar da değil, yabancı ortaklıklar aracılığıyla, yabancı ortaklıklar kurarak e, yine filme ek kaynaklar sağlamak. İşte televizyonlar varsa onlarla konuşup onları e, bu işin içine sokmak. İşin bir tarafı bu. Bir tarafı da tabii ki bir müteahhit gibi düşünecek olursak bütün filmin e, bileşenlerini aslında yapımcılar oluşturuyor. Ekibi kurma işinden tutun, bunun, bu işin bütün supervisorlığı diyebileceğimiz gelirleri, e, işte kalemleri, masrafları, yani o da o işlevi de görüyor.
Mali koordinatör gibi görüyor. Kastı da mı o yapıyor?
Yok, hayır. Onlar e, o, o noktadan sonra iş bölümü başlar. Kast direktörü diye ayrı bir insan var. O şeyi belirleyen. Ekip derken ben daha çok kamera arkasındaki ekibi kastediyorum. Kamera arkası ekibinin toparlanmasında, işte onlarla fiyat pazarlıklarının yapılmasından tutun. İşte kimler piyasada araştırılır, araştırılır. İşte kimler bu işi iyi yapar, kimler güvenilirdir, kimler arıza çıkarmaz amiyane tabiriyle şeyde sette falan filan. Bu tip bunların araştırmasını yapıp ekibi kuruyor. Ve o noktadan sonra yönetmenin bir sürü noktada e, yükünü azaltmaya çalışıyor. Bizde tabii e, çok daha fazla iş yaptılar. Ma- maddi olanakların kısıtlılığı nedeniyle Seyfi ve şey, e, Enis e, line producer diye çevrilebilecek veya yürütücü yapımcılık diye tam Türkçesi çevrilebilecek bir konum daha var. O tüm tam anlamıyla seti organize etme işi. E, onu genelde yapımcı yapmaz. İşte onun için özel bir iş var. Yürütücü yapımcı denilen. Bizimkiler onu da yaptılar. Bunun için özel bir insan tutmak yerine. Yani bu, bu da şey, oyuncular nereden nasıl alınacak, nereye getirilecek? Yemek o gün nerede yenecek?
yemek nasıl tedarik edilecek vesaire türündeki bütün altyapı hizmetlerinin organizasyonu, koordinasyonu vesaire. Bizimkiler onunla yaptı yani. Normalde ama yapımcı yapmaz onu.
Ben röportajlarda oyuncularla ilgili olan şeyleri okuduğumda hani çok böyle, e, iyi bir şey olarak hani söylemişler bunu. Normal film setlerinde böyle bir işleyiş olmaz. Ama burada biz çok, e, yani yapımcının kalkıp bulaşık yıkadığını da, kalkıp onları yaptığını da gördük falan diye hani bu tarz şeyler vardı.
Evet. Tabii tabii yani yapımcılar bu açıdan e, yani filme bütün enerjilerini, her şeylerini e, verdiler.
Hı hı.
Her türlü insan emeğine ihtiyaç olan yerde hep koşuyorlardı yani hepimiz. Oyuncular da yer yer öyleydi yani. Hani bu filmin önemli bir avantajı tabii şeydi. Gittiğimiz üç haftada çektik filmi ve Ermenek'te.
Nerede çektiniz?
Karaman'ın bir kasabası. Ermenek'e yirmi kilometre mesafede bir yer ki benim de doğduğum yer zaten.
Hı.
Bildiğim coğrafyalardan.
E, çevreyi tanıyorsun.
Evet. Ee, orada bir aylık bir kamp kurduk. Onun ciddi bir avantajı oldu. Yani ekip birbiriyle çok kaynaştı. Çünkü normalde İstanbul'da falan çektiğiniz zaman işte mesela oyuncular sadece çekim günleri gelir. Her oyuncunun belli çekim günleri vardır. Sadece o günlerde gelirler. Bir zaman bir aylık bir kamp yaptık. Her, hep sürekli bir aradaydık. O ekibin kaynaşmasını, hem oyuncuların birbirleriyle kaynaşmasına hem ekibin kaynaşmasına neden oldu. Öyle olumlu bir tarafı oldu yani uzak bir yerde film çekmenin.
Ben şeyi sormak istiyorum. Ee, şimdi bazen hani yönetmenlerin böyle şeylerini okuduğumuzda röportajların kafasında oyuncuyu seçtiklerini hani böyle görüyoruz. Hani sizin de var mıydı o bu oyun, bu role bu oyuncu olur yoksa?
Yani Levent Bey'i niye seçtiniz mesela?
Yok, başta yoktu. Yani aslında biraz vardı. Büyük Baba karakterini e, yazarken kafama hep Tuncel Kurtiz geliyordu.
Hmm.
Rahmetli. Onu da düşündük hatta. Yani bir taraftan Tuncel Kurtiz'in için çok bariz bir roldü bu. Yani Tuncel Kurtiz benzer rolleri çok oynadı. Bir taraftan acaba o yüzden başka bir isim mi düşünsek falan diyordum ama hep yazarken, düşünürken, anlatırken kafamda hep Tuncel Kurtiz vardı. Tuncel Kurtiz'in hele Sürü filminde e, ki oynadığı baba karakteri vardır ya, öfkeli sürekli bağırır bağırır falan filan. O tip canlanıyordu gözümde. Onun dışındaki karakterler konusunda özel somut bir şey yoktu kafamda. Senaryodan sonra araştırmaya başladık. Alternatifler önümüze çıktı. Tuncel Kurtiz'i de ilk başta mesela ciddi bir şekilde düşündük ama Tuncel Kurtiz konusunda sağdan soldan şey dedik. Sağlık problemleri var. Hani böyle dağa tırmanma vesaire o tip şeyleri yapmakta zorlanabilir. Sorun çıkarabilir sette sağlık problemleri nedeniyle falan türü şeyler duyunca alternatifler aradık. Tamer Levent'i ben daha önce izlememiştim. Ne tiyatro oyunlarında izledim, ne herhangi bir filmde izlemiştim.
Tamer Levent de şey önermişti. Reha Özcan, oyunculardan bir tanesi. Reha Özcan önerdi. Onun önerisi üzerine işte oynadığım bir takım dizilerde falan izledim Tamer abiyi. Hani surat itibariyle hem oyunculuk itibariyle çok iyi olacağını, oturacağını düşünerek onunla karar kıldık. Öyle yani tek tek kast direktörüyle oturup konuşarak, tartışarak, alternatifleri değerlendirerek yaptık kastı. Tabii çocuklar e, oyuncu değil. Yani ona o
Çocuklar derken
Çoban.
gençler, çoban, şehirden gelen en küçük oğlan ve küçük kız, onlar oyuncu değil tabii ki.
kız.
Onları <clears throat> çoban ve küçük kızı Ermenek'te seçtik. Orada bir e, böyle otuz kırk kişi arasından ufak bir seçme yaptık.
Kızı gözleri için mi seçtin?
Ee, yo yani surat da önemli tabii ki ama şeydi, daha çabuk tepki veren,
Yatkın mı? Hı.
daha oyuncu falan bir tipti. Yani herkes tepki yapamıyor, anlayamıyor, kıvıramıyor ne olup bittiğini. Bazıları çekiniyor, konuşmuyor falan. Biraz daha fırlama bir tipti o. O açıdan seçtik.
Filmin hikayesinden de biraz bahseder misiniz? Yani herkes bilmiyor olabilir.
İzlemeyen, izleyen var mı? İzlemeyen var mı? Kim izledi?
Ya ben izledim de.
Ben
İzlemeyen yok galiba.
Öyle mi? Ha, tamam o zaman.
İzlemedik.
Ben izlemedim henüz.
Hı. O zaman bahsedebiliriz. Oradaki karakterlerin üzerine de biraz hani konuşabiliriz belki.
Vallahi filmi ben anlatmayayım. <laughs> Ee, yani şey